Selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugün kariyerin yeni bölümüyle karşınızdayım. En son Trabzonspor'a şampiyon... Oy dur lan, Trabzonspor'a transfer olmuştuk. Ardından Şampiyonlar Ligi'nde bir maç attık. Sonra şu anda iki tane bomba maçımız var. Zaman ileri al diyorum. Sonraki maça git diyorum. İlk 11'de miyiz? Evet. Galatasaray'la başta vuruşu dedim. Bebeğim seni ben özledim.
Gözümden düştü gözlerin, yalan çıktı tüm sözlerin.
Biraz mikrofonun bas seviyesini arttırdım. Umarım bir sıkıntı yoktur şu anda. Diagne gitmedi mi oğlum? Vur oğlum. Gol! Abu ne yapıyorsunuz?
Yavaş yavaş yavaş.
Aile izliyor, aile var burada. Ya burada aile var ya.
Burada çocuk izliyor ya.
Ya bir şey yapmadım ya. Kart var mı? Vallahi koy. Ya manyak mısın?
Manyak mısın lan? Evet manyağım.
Abi top alırken kaydı. Ben pasa bastım orada ya. Oo yerler merler. Zemin memin falan filan yani.
Geçmesi falan filan yani.
Şu sala taciz ettik arkadan.
Oha ne diyor? Kim ne diyor ya?
İlk yarı 1-0 önde bitiriyoruz. Nwakaeme'nin golüyle. Oha, Uğurcan yemez onu. Uğurcan yer mi onu be? Uğurcan Çakır hello motherfucker.
Trabzon'dan aldım bakır, yar fakir ben de fakir.
Hello motherfucker.
Galatasaray gol arıyor ama Ahmet Reis var burada. Birazdan çakacak bir tane Galatasaray.
Neyse ben de bir tane koydum ona.
Vur oğlum.
Ananı sik.
Bak alkışlanıyoruz, alkışlanıyoruz ey yavrum ey. 2-0 yendik Trabzonspor. Güzel bir galibiyet. Zor bir deplasmanda bir de. Başlama vuruşu dedim. Fenerbahçe'yi evimize ayarlıyoruz. Abo kan çıkar maçta. Bak oyun nasıl açıldı. Nwakaeme. Nwakaeme.
Nwakaeme.
Ahmet Reis. Ah be, Altay tuttu. Hocam faul var hocam. Nwakaeme yatırdılar. Kim lan bu?
Kim lan bu?
Osman Dembele miydi? Kim?
Ana ana.
Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Bunlar için gol sevinci ya. Ahmet Reis zıbam yaptı. Ya Ultay diyordum az daha. Altay.
Ana.
Ay ya, sol ayağınla niye pres atıyorsun oğlum? Sağ ayağınla zıbam. Şöyle zıbam.
Haydi.
1-0 kazanıyoruz maçı. Şimdi Alanyaspor maçı, sonra Champions League. We are the champions. Ahmet Reis. Maradona. Maradona. Her yerde oynar o adam.
Ya siktir git amına.
Ahmet. Kayarak vurdu ya. Of oğlum kayma şunu. Az sabit dur ayağın. Sabit dursun be.
Babam bak beni delirtme babam bak.
Tamam baba.
Oğlum.
Nwakaeme vur. Hayır direkt. Hayır yapma Nwakaeme, yapma.
Nwakaeme.
Bak bu maç çıkarmadı sevindi, demek ki iyi oynadım. Sonraki maça gidiyorum. Kulüp Brugge Trabzon'a geliyor. Ahmet Reis. Bu niye girmedi? Kulüp Brugge'e atıyorduk az daha. Aa şuna bak. Aa şuradan gitmiş. Ananı satayım. Oy! Pası gördün mü? Ahmet Reis. Ah Ahmet, Ahmet şunu at at at, vuracağım kafana. Şunları vur. At şunları ya. Afalladık şurada biraz. Kulüp Brugge'ü sağdan soldan. Ay Cornelius. Güzel denedi ama Ahmet Reis'i çıkaracak galiba. Gel Vino tut. Aç ortayı. Mallı. Vur Canini. Canini. Canini yerim senin. Yapma bunu abi. Hüseyin Türkmen yaptı hata gördünüz mü? Aldı topu. Geriye döndü. Kaptırdı. Grupta birinciyiz. Haydi bakalım. Bu maç artık 6 puanla çok rahattık ya. Of. Ahmet Reis. Ah, az daha vursam belki gol olacak ya. Yuva kıran. Yuva yıkan.
Ne kadar komik.
Ahmet. Uf. <laughs> Oha. Adam bayıldı mı?
Adam öldü amına.
Uf. Sağlı sollu.
Yedik golü ya. Kafayı yiyeceğim. Yapma be Ahmet ya. Ama denedik ya. Os. Ahmet ne yapıyorsun lan öyle ortadan? Oha, voley çekti oradaki topa. Ben önüne alır vurdu dedim herhalde. Of, iki maç. Bağlı gibi. Oh my god. Abi bandırmayın. Ekmek bandırıp yememiz gerekiyor bunları bizim. Çok güzel gördüm. Ya abi vur artık kaleye. Ahmet bunun atman gerekiyor yeter ama ya. Ahmet Reis. Uy, kaleci parmaklarının ucuyla dokundu. Çıkıyor muyum lan, niye alkışlıyorsun? Ahmet roşeteye kalktı lan, ne oluyor Ahmet? Kafayı yedi adam. Victor Hugo vur. Aferin mallı. Mallı mallı.
Ballı ballı, orospu yine heyecanlı. Akşama ev var mı?
Ve 1-0 kazanıyoruz. Türkiye'ye geliyorlar. Liverpool, Muhammed Salah'lı, Firmino'lu, gerçek Şampiyonlar Ligi finaline kadar çıkmış. Hatta Real Madrid'e sahaya dar edip maçı kaybeden Liverpool şimdi Trabzonspor'a geliyor.
Gel amına.
Muhammed Salah kötü bir vuruş yaptı. Muhammed Salah, Allah'ın Salah.
Bak şimdi orospu.
Vur, vur Nwakaeme. Ya dışarı attı. Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Reymen sen ne yaptın?
Nwakaeme bu kadar boş bulamazsın bir yerde. Liverpool karşıda. Ya Nwakaeme ya. Kel kafana zang zang vurayım ya. Ya onlar bayağı baskın oynuyor yani biz şu anda göte bağlı oynuyoruz yani öyle söyleyeyim. Ya yemin ederim Nwakaeme'yi sonradan gördüm ya. Ve maç bitiyor. 0-0. 0-0 olsun bizim olsun. Thiago, Virtuoz.
Virtüöz. Orkestra şefi.
Hepsinin mağlubiyeti var, bizim mağlubiyetimiz yok. İşte o yüzden birinciyiz. Sonraki maçımız Erzurumspor'la, onu da artık bir dahaki videoda yaparız. Evet, videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha çok PES kariyer videosu istiyorsanız bunu aşağıdan beğenerek sağlayabilirsiniz. Beğeninizi esirgemeyin, yorumlarınızı esirgemeyin. İzlenmeler biraz artmasını istiyorum çünkü biraz düşük bence. 200'lerde falan yani yakışmaz bana. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, görüşürüz.